Gazi Caddesi'ndeki Şeyh Keramettin Camii'nin minaresinin Taşbaşı Parkı'ndaki yıkılan Sultan Selim Camii'nden sökülerek getirildiğini ve tarihi bir değeri olduğunu biliyor muydunuz? Camii hakkındaki ilk bilgiler bin dört yüz seksenli yıllara dayanıyor. Arşiv kayıtlarında Yavuz Sultan Selim Han'ın abisi Şehzade Abdullah'ın Trabzon'da Sancak Beyliği yaptığı dönemde bugünkü Taşbaşı Parkı'nın bulunduğu alana bir camii yapılması için vakıf kurduğu ve ödenek ayırdığına dair kayıtlar bulunuyor. Camiinin bitirilmesi ise Yavuz Sultan Selim Han döneminde gerçekleşiyor. bin sekiz yüz doksanlı yıllara gelindiğinde camii ve etrafındaki yapılar yıpranıyor ve onarımı için İstanbul'dan ödenek isteniyor fakat olumlu bir cevap alınamıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslar tarafından şehir bombalanırken camiide zarar görüyor ve bin dokuz yüz otuz üç yılına gelindiğinde camii için yıkım kararı veriliyor. Yıkım kararı sonrası Şeyh Keramettin Camii İmam Hatibi Hafız Avni Öğütçü, minarenin numaralandırılarak sökülmesini ve bugünkü yerine taşınarak yerleştirilmesini sağlıyor.